Amatör dahi olsa sonuçta e, yasağı deliyorlar. Yasağı deliyorlar. Yasaklanmıştır. Peki bunun ne sakıncası vardır diyeceksiniz. Bu Karadeniz sahilinde, özellikle bizim bölgemizde Sakarya sahilinde, Kaynarca, Kocaali, Karasu sahilinde yaklaşık e, her sezon boyunca bine yakın oltacı kıyılardan e, yasak halinde e, balık avlamaktadır. Kalkan balığı avlanmaktadır. Bu başta bunu tetikleyecektir. E, daha, avcılar bunun serbest olduğuna inanıp daha çok o bölgeye yükleneceklerdir. E, yasak bir iş amatör olarak yapıldığı zaman yasak, profesyonel olarak yapıldığı zaman serbest olduğunu düşünmek yanlıştır. Yasak her dönemde yasaktır. Yasak, e, kanun koyucunun bunu yasaklamasının sebebi de bu balığın bu dönem içerisinde yumurtlamaya gitmesinden kaynaklanmaktadır. Bu konuyu bu konuyu e, Sakarya İli Su Ürünleri Koruma Kontrol e, Merkezi'nin e, takip etmesi gerekiyor.